Frekans değişikliği oldu biliyorsunuz aylar evvel. E, maalesef insanların çoğu e, yeni frekansa ulaşamadı. Bu biraz azaldıysa da bitmedi. Onun için etrafınızdaki tanıdığınız Müslümanlara e, konuşurken, görüşürken veyahut da telefon açın. Lalegül'e ulaşıyor musun? Sohbetleri dinleyebiliyor musun? Ulaşamıyorum, bizden kayboldu, biz kanala, frekansa ulaşamıyoruz diyenler varsa yardımcı olalım. Çünkü bu kadar hoca efendi burada sohbet yapıyor. Ayet hadis okuyor. Bunlar bu millete ulaşsın. Bir kişi bile e, bunu kaçırmasın. Hele ki evvelce izleyip de şimdi izleyemeyen bizi çok üzer yani. Bundan dolayı e, ben size telefon numarası veriyorum. Ben şimdi frekans, sembol, polarizasyon bilmem ne anlatsam kafanızda kalmaz. Çoğu da bunu e, ben dahil e, yani beceremem. Onun için kendim elime alsam kumanda yapamam. Onun için ben size telefon veriyorum, iletişim hattı veriyorum. Lalegül'le sıfır iki yüz on iki alan koduyla e, Avrupa yakasında olduğu için sıfır iki yüz on iki zaten. dört yüz otuz beş elli elli. Kolay bak. dört yüz otuz beş elli elli. Bu numarayı arıyor. Ben ulaşamıyorum, ne yapacağım? İşte eski cins televizyonsa çok az kişi de kaldı ama o tüplü müplü olan hani kalın böyle enli falan. Onlarda bir cihaz e, ilave bir şey herhalde ekleniyormuş. Diğerlerinde de nasıl bulunacak yani? O ince olanlar, yeni sistemdekiler. Bunları öğrenin. Birbirine yardımcı olalım. Onlar da dünya işlerinden bir şeyler eksik olsa ortalığı yakarlar, yıkarlar. E, sohbetlere ulaşamayınca hiç. Ama dinlesek de olur, dinlemesek de olur. Dinlemesek olur mu ya? Dinlemesek ne demek? Ayet dinlemesek demek, hadis dinlemesek demek. Ben şimdi burada sayacağım dünya kadar ayet okurum bir saatte, bir buçuk saatte. Sen Allah ve Resulü Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem dinlemesek olur ne demek ya? E diğerleri sohbet yapıyorlar. E, ayet okumuyorlar, hadis okumuyorlar. Bir sohbet, bir saat, iki saat program yapıyorlar. Konferans veriyorlar veyahut vaaz veriyorlar. Saysan iki üç tane ayet yok, hadis yok. Ya biz öyle miyiz ya? Biz Allah ne buyurdu, Resulullah ne duyurdu? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Celle Celaluhu Rabbimizin tebliğatını size ulaştırmakla mükellefiz. Biz bu vazife yapmak için yaşıyoruz. Onun için Allah rızası için e, Lalegül'ün izlenmesi, e, ulaşamayanlara ulaştırılması ve şu anda da dinlemeyenlere hemen haber verilip e, sohbetin başına yetiştirmek için iyiliği emretmeye, kötülükten nehyetmeye niyet edelim. Ve bu vazife büyük bir vazifedir. Yoksa belalar yağacak ki yağıyor. En iyilerimiz dua edecek ki ediyor. Kabul olunmuyor. Hakikaten olmuyor. Belalar kalkmıyor yani. Daha da beter artıyor. Onun için biz iyiliği emredip kötülükten nehyetmeye niyet edeceğiz. Bunda en kolay yolu hoca efendilerin, ehl-i sünnet alimlerin yaptıkları sohbetleri tebliğ etmek. Dinleyin diye mesaj atmak, telefon açmak ve ulaşamayanlara efendim, yol göstermek. Bunun da yolu Lalegül'ün kanalını arayarak bilgi almak.